Ve şimdi TÜİK'in verileri üzerinden Kasım ayı işsizlik verilerine bakacağız. Mevsim etkisinden arındırılmış işsizlik oranı on virgül iki seviyesinde gerçekleşti. İşsiz sayısı iki bin yirmi iki yılı Kasım ayında bir önceki aya göre yirmi üç bin kişi arttı. Yani son rakam değerli izleyenler TÜİK'e göre üç milyon beş yüz yetmiş altı bin kişi.
Türkiye'de işsizlik oranı Kasım iki bin yirmi ikide bir önceki aya göre değişim göstermeyerek yüzde on nokta iki seviyesinde gerçekleşti. Hane halkı işgücü araştırması sonuçlarına göre on beş ve daha yukarı yaştaki kişilerde işsiz sayısı iki bin yirmi iki yılı Kasım ayında bir önceki aya göre yirmi üç bin kişi artarak üç milyon beş yüz yetmiş altı bin kişi oldu. İşsizlik oranı ise değişim göstermeyerek yüzde on nokta iki seviyesinde gerçekleşti. İşsizlik oranı erkeklerde yüzde sekiz nokta sekiz iken kadınlarda yüzde on iki nokta dokuz olarak tahmin edildi. İstihdam edilenlerin sayısı iki bin yirmi iki yılı Kasım ayında bir önceki aya göre iki yüz seksen beş bin kişi artarak otuz bir milyon beş yüz yetmiş dört bin kişi, istihdam oranı ise sıfır nokta dört puanlık artışla yüzde kırk sekiz nokta altı oldu. Bu oran erkeklerde yüzde altmış beş nokta yedi iken kadınlarda yüzde otuz bir nokta yedi olarak gerçekleşti. İşgücü iki bin yirmi iki yılı Kasım ayında bir önceki aya göre üç yüz sekiz bin kişi artarak otuz beş milyon yüz elli bin kişi, iş gücüne katılma oranı ise sıfır nokta beş puanlık artışla yüzde elli dört nokta bir olarak gerçekleşti. İş gücüne katılma oranı erkeklerde yüzde yetmiş iki nokta bir, kadınlarda ise yüzde otuz altı nokta dört oldu. on beş yirmi dört yaş grubunu kapsayan genç nüfusta işsizlik oranı bir önceki aya göre iki nokta altı puanlık azalışla yüzde on yedi nokta sekiz oldu. Bu yaş grubunda işsizlik oranı erkeklerde yüzde on dört nokta dört, kadınlarda ise yüzde yirmi üç nokta dokuz olarak tahmin edildi. İstihdam edilenlerden referans döneminde iş başında olanların mevsim ve takvim etkilerinden arındırılmış haftalık ortalama fiili çalışma süresi iki bin yirmi iki yılı Kasım ayında bir önceki aya göre sıfır nokta bir saat artarak kırk dört nokta dört saat olarak gerçekleşti. Zamana bağlı eksik istihdam, potansiyel işgücü ve işsizlerden oluşan atıl işgücü oranı iki bin yirmi iki yılı Kasım ayında bir önceki aya göre sıfır nokta beş puanlık artışla yüzde yirmi nokta sekiz oldu. Zamana bağlı eksik istihdam ve işsizlerin bütünleşik oranı yüzde on dört nokta üç iken potansiyel işgücü ve işsizlerin bütünleşik oranı yüzde on altı nokta dokuz olarak tahmin edildi.